Merhaba değerli YouTube kullanıcıları. Uzun bir aradan sonra yine ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Eğer siz de bu videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olmadıysanız abone olabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. İyi seyirler. Bayram Boynukara'nın hazırlayıp sunduğu, Bilal Göregen'in konuk olduğu YouTube kullanıcılarına özel müzik faslı başlıyor. Müziğin dehası Bilal. Yürü be. Allah'ına kurban. Allah'ına kurban. One, two, three, come on.
No, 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 no,
Come on.